Şimdi geçici madde on İnfaz Kanunu'na yetmiş dört elli altı sayılı kanunla eklendi. Ee, bunun öncesinde Covid izni dediğimiz uygulama vardı. Yani kişiler hükümlerini Covid izniyle belli koşulları sağlamaları halinde infaz ediyorlardı. Bu uygulama, Covid uygulaması, Covid izni uygulaması Covid salgın önlemleri sürdüğü sürece devam etti. Tabii bir noktada Türkiye'de Covid salgın önlemleri kaldırıldı. Yani artık uygulanmaz bir duruma geldi. Bakanlık ama ona rağmen e, bu Covid izni dediğimiz uygulamayı uzatmaya devam etti. Tabii iki ay ertelendi, iki ay ertelendi, iki ay ertelendi. Bir noktada biz bunun sona ereceğini biliyorduk. Tabii bu süreç belli değildi. Her iki ayda bir açıklamalarla ertelendi ve biz bu noktaya geldik. Tabii ilk başta açıklamalar şu şekildeydi. Covid izni bitiyor. Covid izni bittiği süreçte yeni bir geçici bir infaz usulü getirilecek ve buna ilişkin bir uygulama olacak. Şimdi Covid izninde çok fazla insan Covid izniyle dışarıda hükümlerini infaz etti. Yani dışarıda bir şekilde hayatlarını kurdular, iş güç kurdular ve burada on binlerce insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu Covid izni uygulamasının bitirildiği durumda infaz rejimi aynen uygulansa, yani eski yasa tatbik edilse bunların önemli bir kısmının cezaevine yeniden çağrılması gerekecekti. Tabii bu hem onlarla ilgili bir sıkıntı yaratacaktı, kurdukları düzenle ilgili bir sıkıntı yaratacaktı. Hem de neticede bunların cezaevine çağrılması ile cezaevlerinin bir kapasite sorunu oluşacaktı. Cezaevlerinde gerçekten bir anda bir yığılma olacaktı. Bakanlığın tasarısı buna ilişkin. Yani biz bu yığılmayı engelleyelim, Covid izni tamam bitti, geçici bir düzenleme getirelim, buna ilişkin yolumuza devam edelim. Bu infaz düzenlemesi bu şekilde geldi. Bu şekilde ilk konuşulduğunda tabii biz bunun suç tarihini esas alacağını düşündük. Yani infaz hukuku çalışan meslektaşlar da aynı şekilde düşündü. Suç tarihi esas alınır. Suç tarihi esas alınarak bir uygulama getirilir. Bizim klasik tipik infaz düzenlemesi nasılsa o şekilde ilerler. Tabii yasa tasarısı geldiğinde hepimiz şaşırdık. Yani bu şekilde bir uygulamanın geleceği düşünülen bir şey değildi.
Yasa şu şekilde geldi. İşte otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi esas alındı. Bu tarih esas alınmakla da yetinilmedi. Aynı zamanda bu tarih itibariyle cezaevinde bulunma şartı da getirildi. Yani sadece tarihle sınırlandırılmadı. Dolayısıyla yasa koyucu dedi ki sen otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ya Covid izninde olacaksın, ya açık ceza infaz kurumunda olacaksın ya da kapalı ceza infaz kurumunda olacaksın. Bunları sağlamadığın durumda senin bu yasadan faydalanma ihtimalin yok. Bunun yarattığı tabii sıkıntılı durumlar oldu. Buna ilişkin, e, yani bu yasanın sınırlamasına ilişkin insanların mağduriyetleri oldu.